Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Death and Taxes'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. Şu kafamdakini çıkartayım. Heh. Şimdi arkadaşlar hemen bölüme geçeceğim. Evet şimdi. Aa, bu ne lan? Kutu var. Kutuya gelelim. Yeni bir şey mi geldi acaba? Aslında ahtapot güzel durmuyor ya. Bu daha güzel. Böyle. Oo, lan bu çok iyiymiş. Sevdim bunu mu? Ya ben bunu istiyorum ya. Evet arkadaşlar, bu sefer daha güzel oldu. Şimdi ofisimize gelelim. Ofisimizde de bir kutu var. Sen gider misin lütfen? Şunları kasamıza bir koyalım. Şu telefon iyi para etmez mi acaba? Ulan şunu nasıl alacağım? Neyse boşver. Heh, aldım. Ya üf. Neyse. Sen şurada bir dur. Bir mektup. Günün kotası. Toplam 2 insan ölmek zorunda. Profil destinizin zıt uçlarındaki insanlar ölmek zorunda. Ha? Ya of, bana ne ya. İki insan ölmek zorunda dememiş miydi o? Tamam. Şunları en yaşlılara. Bu kadar basit. En yaşlılar bu dünyada ölür. Bunun kadar kolay bir şey yok. Ah bak, bu öğrenci sahtekar piç. 52 yaşında öğrenci mi oluyor lan? Oluyor mu cidden arkadaşlar? Yok ya, bence olmuyordur. 52 yaşında öğrenci mi olur? Şimdi gelelim patrona. Patron ne haber? Uzun süredir yokum.
Grim, my fellow, should I...
Hadi boş yapma, param var.
Why, I shall continue. Ah. Well, off you go now.
Para vereceğim, onu söyle.
I must return to my deliberations.
Tamam, sağ ol. Şimdi hemen gelelim. Sonra bir sürü çalışacağım arkadaşlar. İyice böyle bir 3000 yaptıktan sonra güzel şeyler harcayacağım paramı. Güzel şeyler varsa tabii. Ah, alt sıradaki tüm insanlar ölmek zorunda. Evet, diyorsun ki yani bugün ne kolay lan. Lan oğlum.
Bu öğretmendi lan. Ha, öğretmendi. Dolandırıcı. Lan. Ups. Ha doğru, zaten 3 kişi vardı. Oğlum ben yanlış işaret. Patron, bugün bana bir öğretmeni yaşattı, seni dövmeye geldim. <laughs>
Deathspawn. Why do they exist? Yes. But can we truly foretell what it would mean? Ah, never mind my ramblings. I acknowledge your patience and loyalty. Well, I appreciated the discourse. Good night.
Hiçbir şey, niye bir şey söyleyeyim ki? Tamam. Hadi yatsı var ölüm. Aferin. Yarın alışverişe çıkacağız ha, ona göre. Uy, oğlum bu ne? Ben zenginim. Benim için kasamı soymazlar. Her iki profilden biri ölmeli. Nasıl ya? Nasıl ya? Dur, ne demiş o? Her iki profilden biri ölmeli. Aa, bazılarının profili aynı mı ki? Yok, benzemiyorlardı. Kafama göre öldüreyim o zaman. Ay neyse. Dolandırıcı sen de öl. Polis memurları çok kötü kişiler ya. Seni de öldüreceğim. Gel gel, sen benden kaçabileceğini mi düşündün? Yetişkin hasta bakıcısı. Tamam, seni de bağışlayayım. Dur bak, sizi şöyle şuraya bir atam. İnşallah patron kızmaz. Kızarsa da bana ne oğlum, doğru düzgün şeyler yazsın bu da. Görüşürüz patron. Aa, aldım. Alamadım. Of, kesin 0 lira varacak bak. İyi izleyin arkadaşlar. Ne haber?
Grim, welcome. Remember when I told you of my idea to become an author? I think I have reached a conclusion.
Team'i hatırlıyor musun sanırım bir.
Oh, I am sorry. Am I taking up too much of your precious time with my insignificant... Truly, I have decided to set myself upon the path of grand artistry. I shall compose a novel most illustrious, one that will explain everything. Now, you must learn to appreciate fine culture. You will receive the first copy. Anyway, alas, a reprimand.
Adamı üzdük lan.
Now I bid thee goodbye. The inaugural words of the greatest novel of all time will be engraved tonight.
Sorry patron. Ya oğlum senin ağzına tüküreyim lan. Bir sus ya, bir sus.
Hey there. What you up to, killer?
Arkadaşlar aşağıdan like abone olun.
Start Grim.
Of. Bundan nefret ediyorum.
No wonder fate picked you for the crafting pot.
Yatak odam benim ne kadar büyükmüş lan. Bir tane lambam, bir tane çekmeceli, bir tane yatağım, bir tane bounty, bir tane sneak. <laughs> Ya ben o durumda bu duruma nasıl getirdim ya? <laughs> Tövbe estağfurullah. Az iki tane sıfır oldu. Evet. Fax'tan en son gelen 3 insan ölmek zorunda. Fax'tan mı? Ya oğlum. Patron sen ne biçim şeyler yazıyorsun? Falk. Tamam o zaman yani şu ölmeli. Şu ölmeli. Şu ölmeli. Şu ölmeli. Diğerlerine başlıyorum o zaman. Patron bu arada çok saçma şeyler var. Kadınlar sürekli CEO oluyor bu oyunda. Erkekler genelde dolandırıcı. <laughs> Katil. <laughs> Neyse. Patron ben geldim diyeceğim. Bu ne lan? Bir taraf sarı bir taraf kırmızı. Yoksa Galatasaray şenliği mi var patron? Aşağı inebilir miyim?
Grim,
Neden burada?
why are you here? Oh, right.
Doğru günlük.
The daily... Always impositions when I have important research to perform. Let us get... I see more profiles than required. Bad job. Yes, that should suffice, I imagine. Grand. Goodbye, Grim. The muse beckons.
0 lira verirsen. Aa, bırakıyorum lan işi. Şerif neyse. Kesin para vermeyi de unutuyordur. Çıldırtacak bu adam beni ya. Gideyim birazcık harcama yapayım. Ne yapıyorsun lan? Sus.
You're such a scoundrel.
Sus lan.
There should be a bounty on your head.
Sus. Aferin. Şu neymiş ya? Alayım şunu. Galiba patronun
Ye know why I was the scourge of the seas?
Sus sus, ben çarkı istiyorum, çarkı istiyorum.
Plotting with the fishes now they are.
Sus lan.
<laughs> Well, blow me down.
Ay döveceğim şimdi.
'Tis a remedy for restless fingers and idle hands.
Görüşürüz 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 görüşürüz. Kaç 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 kaç. Oh be. Vır vır hiç susmuyor da ha. Değişik bir adam ama neyse. Amcayı seviyorsun. İyi, çok eğlenceli. <laughs> Tamam, ben ofisimden artık çıkmam. <laughs> Neyse, çok abartmayayım. Şüpheli görünen tüm insanlar ölmek zorunda. Dur lan, ne diyordu? Şüpheli görünen tüm insanları öldür diyordu. Araştırmacısı BT Mimar Alos araştırması Şüpheci. O zaman seni ben bir öldürem. Tamam mı? Seni bağışlayayım. Kaldı bunlar. Şarap garsonu. Şarabı sevmem biliyor musun? Tamam, bunları artık bağışlıyorum. Ya inşallah para verir. Vermezse çünkü döveceğim bu sefer artık. Patron. Halledip nasıl da bu iş olduğunu fark ediyoruz. Aha yine mi bu?
Ha ha, Grim, jolly good. As you may have noticed, I am absent. It is a weekend, after all.
Of patron, sen sürekli tatildesin.
Hello, Grim. So, I mean, but now, I must go submerge myself.
Ya bir kere de bana tatil ver lan. Aa, arkadaşlar hep kendine tatil veriyor bize.
Toodles, Grim.
Kedi kalsa mı acaba? Patron gelmez. <laughs> Şaka şaka. Patron seviyorum. Yeni olarak ne geldi? Evet, hiçbir şey gelmemiş. Gereksiz gereksiz. Ay, ben keşke canavar kulaklarını almasaydım. Başı başına para verdik ya. Bu patron sürekli tatile çıkıyor ya. Ben anlamadım ki. Bak yine gelmemiş. Arkadaşlar bu bölüm kısa olacak. Ona göre şey. Bu son hatta şey olsun. Bundan sonra parayı aldıktan sonra şey yaparız.
Benim kapatırım çünkü belki bir video daha gelebilir ama belki. Şimdi oh, sonunda bir şey belirtmiş. 5 insan ölmek zorunda. Bir insan bağışlamalı. Bu oldukça önemli. Şu an bizim bir insanı öldürmemiz, yani bağışlamamız gerekiyor. Görüşürüz. Yani evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir insanı bağışlamamız gerekiyor. Ben de en çok bağışlanmaması gereken kişiyi bağışlamadım. Ne bekliyordunuz Allah Allah. Ya senin de ölmen gerekiyor ya. Bir kişiyi ama bağışlamak zorunda. Biri bürokrat. O ne ya? Ay, yanlışlıkla çıktım. Gangster. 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 Tamam, sen de öl. Editatör. Tamam, sen öl. Seni bağışlayayım. Hocam ben hangisini yapacağım şimdi? Ama bana bağışlama 5 insan ölmek zorunda diyordu. Görüşürüz. İyi ki de tarihçiyi öldürdüm ha. <laughs> Woohoo! Dön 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 dön. <laughs> Neyse hadi şimdi patrona verelim. Ya patron dedim de patron yine tatil etmiş. Ama bize yok. Günlerde çalışıyorum ya. Evet. Selamünaleyküm kedicik. Kedi, ne yaptın? Patron ağzıma tükürecek.
Grim, ah, you would not believe the fun I am having.
Sen de burada kedinin sıçacak.
Such a transformation from the monotony of the office. It almost makes it all seem worthwhile. Yes, you expect your daily summary, but I still cannot find it in me to burden myself with this matter. So, off you go.
Kedicik senin ağzına tüküreyim kedicik. Kaç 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 kaç. Aa! Lan yanlışlıkla oksijeni verdik. O zaman arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Ki aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoda çok konuşmadım çünkü gerçekten oyun çok dikkat çekiyor. Yani ben bildiğin şu an kendim oyuna çok pis odakladım abi. Kendimi sanki gerçekten oyunun içindeyim gibi hissettim. O yüzden arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bu bölümün devamını istiyorsanız tabii ki de aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın ya. Ya biz 80 abone olalım arkadaşlar. 100'e çıkalım. Böyle şey mi olur? 70'te kaldık. 72 falan olması lazım ya da 71. Siz yine like atıp abone olun. O zaman sonraki videoda görüşürüz. Bakın. Hoşçakalın. Bay bay.